Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim elhamdülillah. Ee, bugün hava kapalı. <laughs> Spotları açmadım. Bir tane takipçim var. Bilmiyorum dost mu, düşman mı? Şey yazıp duruyor böyle. Gösteriş yapıyorsun, spotları açıyorsun. Ya bugün bir spot tanesi ne kadar? Herkes alıp takabilir. Yani ben neyin gösterişini yapıyorum? Yani ben aslında gelen böyle olumsuz yorumları dikkate almıyorum ama zaten sildim yorumunu. Engelledim kanaldan da. Benim için önemli değil. Ama spotun gösterişi olmaz. Gösteriş başka şeyler de olur. Ben de hiç sevmem. Şöyle altıma bir çarşaf seriyorum şu an. Ilgaz'ı duş yaptırdığım zamanlar geldi aklıma. Çarşaf seriyorduk. Üstüne küvet müveti hazırlıyorduk. Şimdi bugün e, dolabımı düzenleyeceğim. Ben böyle haftada bir düzenlerim. Düzenlemeyi de severim. Çünkü biraz dağınık koyuyorum. Bak, her yerde aslında bizim gardırobumuz bana yetmiyor. Sak dediğim gibi çünkü saklama alanım olmadığı için kışlıklarımı bir kısmını kaldırabiliyorum. Islak mendil. Her yerden bir şeyler çıkıyor. Heh. İndirebildiğim kadarını indirdim şimdi. Biraz da tozlanmış. Aa, tırnağım. Tırnağım acıttı. Neyse devam edelim. Şöyle bunun gözlerini altlarına koydum. Bununkini koyamıyoruz. Sizi de alayım şöyle. Sizi de. Giymediğim, giymediklerimin bir kısmını hurca koyacağım. Öyle kaldıracağım. Yani sezon bitenleri. Ee, şuradan bir ayarlama yapayım. Yerleştirmeden önce şöyle dolabın içinin tozunu alayım. Yine o müthiş ıslak mendilimle. Bu dolabı değiştirmek istiyorum artık. Çok sıkıldım. Bir de korkutuyor bu dolap beni. Kapaklı dolap böyle sürgülü. Asla tavsiye etmiyorum. Bir önceki evimde elime düşmüştü kapağı. Yine orada da giyinme odasıydı bu şekilde. Ee, makyaj aynası orada olduğu için görüyorsunuz dolabın bu kısmı direkt yere kapaklanacak durumda. Yine dolabın içini düzenliyordum galiba. Allah korusun şimdi yine düzenliyorum da. Şey oldu.
Dolap kapağı düştü. Ben tutmaya çalıştım. Allah'tan şu sandalye vardı yine. Sandalyede bir kısmı durdu. Aynası falan hiçbir şey kırılmadı. Şurası komple aynı bir kapağı. Ve aşırı ağır. Ben buraya ileride giyinme odası yaptıracağım. Yani dolabı ayrı böyle şuradan camın oradan başlayacak. Şöyle L. Şuradan da artık ayakkabı çanta koymak için makyaj aynası yine. İkinci çocuğu düşünmediğimiz için bu oda bizim her zaman giyinme odamız olarak kalacak. Tripodumun da şöyle bir düğmesi var. Çok iyi oldu. Uzaktayım. Baş basıyorum, başlatıyor, basıyorum, durduruyor. Evet, ben bunu kaybederim diye düşünüyorum. O yüzden şuraya koyayım. Şimdi pantolonlarımdan başlayalım. Şu pantolonu bana <laughs> babam da diyor bastı bacak gibi oluyorsun diye. Geçen ablam da dedi Nazik bol paça yakışıyor ama dedi. Bu değişik gösteriyor fiziğini dedi. Bunu bir kaldıracağım şimdilik. Bunu pantolonlarıma koymayacağım. Şunu otuz altı beden en küçüğü Trendyol'dan almıştım. Bu da bana bir tık bol geliyor. Yine zayıfladım. O yüzden bunu pantolonlarımın en altına koyacağım. Bu hangi pantolon? Bunların bedenleri büyük. Yani artık zayıfladığım için büyük aslında. Normalde benim pantolonlarım tabii ki. Şu pantolonu da çok severek aldım. Bunlar yirmi sekiz. Ben şu an yirmi beşe düştüm. Bunu da kaldırayım. Zaten boyum çok uzun değil. Bir de giyince iyice bastı bacak gibi oluyor. Bunun da paça boyu kısa. Ben bunu hiç giymedim gibi bir şey ama bunu da kaldıralım. Fazlalıkları kaldırıyoruz. Şu eşofmanı kaldıralım. İlk önce pantolonlardan başlarım her zaman. Aa, benim böyle bir pantolonum vardı. Ben bunu nereden aldım? Ah, ah. Böyle düzenlemeyi bu yüzden seviyorum. Yeni kıyafet almış gibi mutlu oluyorum. Bunu giyeriz. Bu da dursun. Bunu da giymek istemiyorum şimdilik. Böyle pantolonları uzun süre sonra kaldırıp uzun süre sonra çıkartınca ortaya yeni pantolon almış gibi oluyor. Bunlar bir üç dört ay dolapta kalsın. Ilgaz'ın dolabına koyarım ya da onun çekmecelerinde boş yerler vardı. Bu oluyor, bunu seviyorum. Böyle kıyafet almak için gittiğimde aldığım kıyafetlerin hiçbirini sevmiyorum ama böyle spontane gelişen, görüp beğendiğim, almak için almıyorum yani. Kıyafetleri seviyorum.
Evet, şu anda üç tane giyeceğim dediğim pantolon var. Bir tane şöyle dizi hafif yırtıktı ben aldığımda. Sonra köpek parçalamış gibi oldu. Yani dizimi göstermiyordu ama artık gösteriyor. Bunu da dursun bakalım. Giyeriz. Şimdi üç dört pantolonumuz oldu. Ay bu da çok güzel. Bunu da yirmi dokuz beden bu da ya. Bunu da çok seviyorum, rengini, duruşunu falan. Maalesef bunu da kaldıralım. İnşallah kilo almam da giymem. Başkalarına veririm. Ama şimdilik kaldıralım. Paça yaptırmayı hiç sevmiyorum. O yüzden paçalarımı çok uzun gelirse katlıyorum. Bu da katlanmış biri. Şu pantolon da kiloluyum diye giyemiyordum. Şimdi bakın olur. Evet evet bu kaç? Bu da yirmi sekiz aslında ama bunun kalıbı dar. Evet, seni de alalım. Şurada bir kot daha gördüm. Evet, bu yeni aldım. Bunu da koyalım. Bunu hep kot oldu aslında. Şu ayağımdaki siyah aynı renk. Siyahları bir yere, kotları bir yere. Ya otuz altı bedene düştüm, inanabiliyor musunuz? Ben inanamıyorum hala vallahi. Bu da kalsın. Cepli mepli, ben böyle biraz erkek gibi giyinmeyi seviyorum. Erkek Fatma gibi. <laughs> Şöyle simli var bir tane de. Yine paçaları katlı. Bunu da giyerim. Gerçekten pantolonum çokmuş. Benim biraz kumaş pantolon almam lazım. Kumaşım yok. Din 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 din. Evet, bir kot daha. Bazen eriniyorum vallahi. Çamaşır yıkıyorum ya. Böyle ters mi gitmiş? Öyle katlıyorum koyuyorum. Sonra düzenlemeye başlayınca işte. Annem bu videoyu izlemesin. Yine başladım diyecek. Bak bir sürü varmış diyecek. Ah, bir kot daha burada. Oh, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kot oldu. Daha çıkıyor mu? Bunun rengi bir tık koyu. Ama sonuçta kot. Değil mi? Bunu da buraya. Bu tulumdu. Bunu kaldırıyorum. Sıkıldım bundan. Bu kışlık. Sen de git. Şimdi siyahlara başlayalım. Daha kot göremedim.
Bu da biraz yıpranmış gibi ama bunun kalıbını çok seviyorum. Kıyamam atmaya bunu. Bu da renkli. Bu da kışlık. Bu da kışlık. Ama bu sivitlerden Aksaray'a giderken götürmeliyim birkaç tane. Akşamları serin oluyor. Merz Merzifon'la Aksaray'ın hava durumu hemen hemen aynı. Kışın da mesela oraya kar yağar. Hemen buraya da yağar. Bir iki gün sonra. Bir iki gün içinde. Artık bu dar paçaları giymiyorum ama yine de kurtarıcı parça. Üstüne bir tişört al çık. Dursun. Bu yıpranmış mı? Bakayım. Bu artık beni bırakmış. Ben de onu bırakayım. Sen git. Bu kumaş. Cin cin cinlerim nerede? Bir tane de siyah. <clears throat> Dın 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 dın. Ay şöyle bir giyinme dolabım olsaydı. Hepsini asarak koysaydım. Ben katlamalı şeyleri sevmiyorum yani. Katlamayı da sevmiyorum. Askıda durması daha hoşuma gidiyor. Uğur Bey duyurulur. En kısa zamanda yaptırmak istiyorum. Bu benim iş pantolonum. Bu da sivit dın dın. Burada pantolon var mı başka? Valla düzenlileri de geri bozdum. Şu pantolon bana olmuyordu. yirmi altıymış. Bu hiç giymedim. Aldım bir, bir senedir falan benimle. Küçük almışım. Şimdi olur. Bu ne? Valla siyahım da varmış. Daha pantolon almam. Söz. Söz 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 söz. Ama ben gerçekten şey giyiyorum ya. Temiz giyiyorum. Bir de hemen her gün aynı şeyi giymediğim için kıyafetlerim de yıpranmıyor o öylelikle. Eşim çok almaz. Onun eşyaları hemen yıpranır. Çünkü günlük dönüyor. Yani Uğur Bey senin daha çok pantolon harcıyorsun yani benden. Ben bunları kaç yıl oldu bazılarını aldım. Sen? Olsun harca. Harca kocacığım. Şu pantolonlarımı hemen nereye koyayım? Kotları <clears throat> şurada büyük bir bölüm var. Buraya koyayım. Tavana kadar değdi. Umarım başka kot çıkmaz. Siyahları da Şöyle dördünü bir yere. Şeyleri çok dar bakın. Görüyor musunuz şu kısmı? O yüzden şu raflarını bazen çıkartıyorum. İki tanesini de buraya. Gömleklerim var. Şu asılacak, şu asılacak. Bu asılacak. Bu asılacak. Sivit de asılacak. Şu pijamaları ayıralım şimdi. Sıkılırsanız söyleyin. Ya da hızlı çekime alın beni. Ya da durun ben hızlı çekime alayım.
Evet, şöyle <clears throat> şuraya kotları koydum. Buraya kumaş tarzı olanları, şuralara da siyahları, siyah pantolonlar, pijamalar. Şuraya renkli tişörtlerim, şuraya yine pijama, şurada taytlar, siyah ve beyaz tişörtlerim. Ee, diğer askıdakiler bu tarafta. Şurayı boş bıraktım. Ay, nefes nefese kaldım niyeyse. Boş bıraktım çünkü e, yıkamadaki çamaşırlarım da var. Onlar da gelecek. Çok yığın yığın sevmiyorum. Bir sürü eşya kaldırdım gördüğünüz gibi. Genelde askıda gömlek giydiğim için diğerleri de askıda. Günlük kullandığım pantolon, cinler, tişörtlerim, pijamalarım. Onları buraya yerleştirdim. Bayağı da bir kalabalığa ayırdım. Şu an gözüme inanılmaz hoş gözüküyor. Sadelik benim işim. Ben sade kadınıyım <laughs> diyormuşum. Evet, orayı bitirmişken hemen şurada botanik bahçeme <laughs> gidelim. Burası da benim botanik bahçem. Nohutları yoldum. Ee, bayağı bir yoldum yani. Kaç tane kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var yine. Annem altı tane bırak dedi ama salatalığıma bakın. Az kaldı. Yenecek bunlar bakın. Kocaman <laughs> olmuşlar. Şu büyümüyor nedense ya. Niye büyümedi anlamadım. Bunu ben almıştım. Bunu eşim almıştı. Eşimin aldığından pek verim alamadık. Şu biberlere bakın.
Hele şu en büyük boy sebzemiz bu zaten. Aloe vera. Bunları da çok uzayınca koparıp koparıp cildime sürüyorum. Domatesim dört tane. İyice büyüdüler. Bakın. Şöyle dolma biberim de bir tane. Onun da yükü ona çok geliyor gibi kocaman biberi taşıyor. Şurada çileklerim var. Şunlar çıktı, kızaracak. Patlıcan. Badılıcan, badılıcan. Bunu en çok merak ettiğim şey bu zaten. Ee, domatesi, salatalığı daha önce biberi yetiştirmiştim yine. Kendimize yetecek kadar atıştırmalık gibi yiyorduk ama ilk defa patlıcanı eşim de ben de ilk defa deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, sabah uyanınca zaten evimi süpürüp silmiştim. Ee, bu dolabın içini düzenleme aklımdaki fikir oydu. Onu hallettik. Ee, akşama doğru da makyaj çekmecem var. Orada çok malzeme var. Cilt bakımı falan. Onların tarihi geçenlere bir bakayım. Geçen var mı? Ayıracaklarımı ayırayım. Atacaklarımı atayım. Orayı yapayım. Böyle her gün bölüm bölüm yaptığım zaman yarın da mutfak dolaplarının içlerine girebilirim. Ee, böyle benim için bayram temizliği değil. Çünkü bayram gelmiş neyime derdi dercesine. Bizim burada annemizden, ablamızdan başka kimsem yok. Eşim, annem, babam. Biz hep birlikte olacağız yani. O yüzden eve misafir gelme şeyi yok. Öyle yani keşke olsaydı, kalabalık bir aile çok severim. Daha önce de söylemiştim eşimin ailesi kalabalık diye. Yani burada bayram bizim için normal bir gün gibi geçiyor. Artık zaman geçtikçe eski bizim çocukluğumuzdaki bir bayramlar mümkün değil. Şimdi çocukların haberi bile yok bayram ne zaman. Biz gün sayardık. Ee, gün bitince saat sayardık. Bayramdan bir gün önce kuzenlerimizle bir arada olurduk. Sabaha kadar otururduk ya da erken uyurduk daha çabuk olsun diye. İşte farklı farklı çocukluklarımız geçmişti. Ve biz her sene Aksaray'a giderdik Kurban Bayramı'nda. Orada keserlerdi kurbanı. Bu sene biz gitmeyeceğiz dedik anneme. Annem dedi biz de gitmeyelim. Yani oraya gidiyorlar. Orada kurban etini kesiyorlar, şokluyorlar, donduruyorlar. Arabayla geliyorlar. Hızlı geliyorlar arabayla et çözülmeden gelelim, gelelim diye. Yani bu sene de burada keselim dediler. Biz beraber keseceğiz. Bayramda da görüşürüz. Ee, böyle dediğim gibi bayram temizliği değil ama bölüm bölüm. Şu havalar kendini bir netleştirsin. Yani ne yağmur yağdığı belli, ne güneş açtığı belli, ne rüzgar estiği belli. Camların temizliğe ihtiyacı var. Dördüncü katta oturuyorum. Yani dükkanla birlikte beşinci kat. Yani sürekli silebileceğim bir şey değil. Cam balkon yine çok riskli değil de öbür odaların camları sıkıntılı biraz. Yani yüksek, bir de ben çok yükseğe de çıkamam. O yüzden onun şeyi bekliyorum. Böyle havalar bir güzelleşsin, iyice dip bucağa gireceğim. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.